Kapanış bu hafta için önemli. Yatırımcının dönüşünü nasıl görüyorsunuz Borsa İstanbul'da? Yeniden bir hikaye yazılır mı? Yukarı yönlü hareketlerde nedir beklentiniz?
Şimdi özellikle bayram tatili sonrası, yani Temmuz ayı içerisinde sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi neredeyse 1340 seviyesinden 1470 seviyesine kadar bir mini rally borsada çok da böyle aslında günlük belki çok yüksek yüzdelerle yükselişler olmasa da yavaş yavaş geldiğimizi görüyoruz. Son bir iki hafta aslında Merkez Bankası herhalde yarın da göreceğiz. Her hafta açıkladığı istatistiklerde hisse senedi tarafına da azar azar da olsa bir yabancı ilgisinin de her geçen hafta artarak devam ettiği bir dönemdeyiz doğrusunu söylemek gerekirse. Ama bugün özelinde dün ve bugün bizim çok önemli bir direnç bölgemiz var. Yani 14 Haziran'da daha önce test ettiğimiz ve geçemeden o 1340'lara doğru geri çekildiğimiz orası 1470 seviyesi. Dolayısıyla eğer bu yurt dışı kaynaklı para girişi özellikle Cuma günü Powell'ın yapacağı, Amerika Fed Başkanı Powell'ın yapacağı Jackson Hole'daki konuşma sonrasında da gelişmekte olan ülkeler için bir artı yazarsa en azından piyasa algısı açısından, ben özellikle bizim borsamızın çok hareketli olduğu Eylül, Ekim, Kasım ayları, hatta yıl sonuna kadar yeniden bu portföy girişlerinin belki artarak da devam edebileceğini düşünüyorum. Ama bugün tüm dünyada olduğu gibi şöyle bir baktığımızda aslında bu konuşma beklenirken bir yatay hava hakim. O açıdan da biz biraz önce yayına girmeden 10 milyar TL civarında bir BIST 100 hacmi vardı. Burada bir 15 milyar TL üstüne gün sonu hacimlere ulaşabilirsek bu hafta veya önümüzdeki hafta o zaman 1470'in kırılması söz konusu olabilir. Kısa bir parantezde bankacılık endeksini açmak gerekirse uzun süredir ilk defa 200 günlük ortalaması olan üstel bazlı 1310-1315 seviyesinde üstünde bir bankacılık endeksi görüyoruz. Bu da bankacılık sektörünün de endekse bu yükselişte destek verdiğini gösteriyor. Dolayısıyla dün bugün biraz yatay diyebileceğimiz o zirvenin denendiği, Jackson Hole'un Cuma günü beklendiği, para girişinin son bir ay içinde olduğu bir borsa ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla Cuma'dan sonraki hareket 1470 üstüne olursa burada belki kısa vadeli bir 1500-1510 aralığına doğru yükseliş devamı görebiliriz diye düşünüyorum.
TL tarafını sormak istiyorum. Şimdi tabii siz de söylediniz, bu hafta Jackson Hole toplantıları önemli. Belki Cuma günü içeride piyasa kapanışından sonra alacağız mesajları. Dolar endeksi tarafını etkileyecek. Dolayısıyla bir çözülme görmüştük 8.28'e kadar. Dolar TL tarafında aşağı yönlü bir hareket beklentiniz var mıdır? Yine Euro tarafında da 9.90 seviyesinin altındayız. Bu da uzun zamandır görmediğimiz bir seviye. TL tarafı gelişen ülkeler tarafında, gelişmekte olan ülkeler tarafında da nasıl pozitif ayrıştı?
Şimdi tabii borsa ve devlet iç borçlanma senedine bu haftalık bazlı işte Merkez Bankası verilerini takip ettiğimizde o para girişi olduğunda dövizde de yurt içi yerleşiklerde bir aslında çözülme de yok ama bir talep de olmadığını görüyoruz. Yani neredeyse 232 milyar dolar civarında orada park etmiş bir para hala durmasına rağmen yurt dışından ilginin artması bizim piyasalarımıza bir nebze bu kurdaki aşağı yönlü hareketi destekledi. Özellikle 8.57'nin altında kaldığımız süre zarfında işte son dönemde swap anlaşmaları, Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklarda TL'yi biraz daha ön plana çıkarması, Uluslararası Para Fonu'ndan rezerv arttırıcı bir payın da salgınla birlikte bize ayrılması gibi başlıklar var. Ama bunların hepsinin yanı sıra bir dövize olan talepte yataylaşma veya azalma, aynı zamanda yurt dışından para girişi sınırlı olsa da görüyoruz. Dolayısıyla öyle ya da böyle, yani ben Jackson Hole'da daha şahin ya da güvercin, yani daha pozitif ya da negatif başlıkların Powell tarafından piyasaya aktarılması söz konusu olsa bile bu ivmenin özellikle 8.50 seviyesi altında kur devam ettiği sürece biraz önce yine siz de ifade ettiğiniz aslında 8.30'ların altındaki o 8.28'lere kadar gelebilme potansiyeli var. Eğer Eylül ayı içerisinde başlayacak ve bizim de belki hem büyüme hem enflasyon verilerimizle birlikte biraz da Jackson Hole'u atlatan bir gelişmekte olan ülke profili olabilirse, yani burada yeni bir hikaye de gerçekleşebilirse tabii bu süreç 8.20'lere kadar da devam etme potansiyelini çok rahat içinde barındırıyor. Ama biraz adım adım gitmek lazım. En azından kurdaki o yukarı doğru isteğin azaldığını, hatta şöyle söyleyeyim, yani Euro TL tarafında 9.85 çok kritik bir bölge. Burada özellikle paritede zayıf kalmaya devam ederse, yani Euro dolar paritesi burada bir 8.60, 8.50, düzeltiyorum 9.50'lere kadar, işte dolar TL'de de 8.20'lere kadar Eylül ayı içinde de bir geri çekilme görebiliriz. Ama bunların hepsinin bence ana başlığı dış kaynağın biraz daha fon akışının Türkiye'ye olan ilgisinin artmasıyla gerçekleşebilir gibi gözüküyor.
Çok kısa Tonguç Erbaş, şunu söylemenizi isteyeyim. Fed'den çıkacak mesaj ne olur? İçeride bizim için çünkü önemli. Şahin mi güvercin mi? Cuma günü gelecek mesaj. Çünkü direkt olarak haftaya, önümüzdeki hafta piyasaları o etkileyecek.
Kısaca şöyle söyleyeyim. Cuma akşamı bizim saatimizle saat 5'te FED Başkanı Powell açıklamalarında son veriler ışığında ve salgın gelişmelerinde tahmin ediyorum bu varlık alımını azaltma konusu Amerika'nın 120 milyar aylık gerçekleştirdiği biraz daha öteleyecek gibi gözüküyor. 21-22 Eylül toplantısı belki bir sonraki beklenti olur. Çünkü neredeyse tüm toplantılar Temsilciler Meclisi, Senato'ya yaptı, hatta basına verdiği demeçlerde hala daha korumacı, daha güvenli bir ortama doğru ekonomiyi taşıdıktan sonra bunun gerçekleşmesi konusunda görüş beyan etmişti. Dolayısıyla Cuma günü aslında piyasadaki biraz da iyimserlik bundan kaynaklanıyor. Benzer açıklamalar ben geleceğini düşünüyorum. Bunun piyasalara salı günü diyelim, bizde pazartesi kapalı, olumlu yansımalarını da görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkürler Tonguç Erbaş yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için. Evet, piyasalara ilişkin ana gündem.